Şehitlerimizin emanetleriyle bir araya gelen ve onlarla hasbihal eden Kocaeli Valisi Seddar Yavuz ve eşi Selda Yavuz, Gebze'nin farklı mahallelerinde ikamet eden şehitlerimiz Mehmet Ali Yılmaz, Numan Dede, Selahattin Yaprak, Necmettin Kuyucu, Şaban Töngel, Burhan Yazıcı, Ömer Arslan ve Gençay Bilgili'nin ailelerini ziyaret etti. Şehitlerimizin emanetlerine bir ihtiyaç ve taleplerinin olup olmadığını sorarak sabırlar dileyen Yavuz çifti, sizin isteklerinizin başımızın üzerinde yeri var sözlerine yer verdi. Yavuz çifti daha sonra bağımsızlığımızın, egemenliğimizin, ulusal birliğimizin ve cumhuriyetimizin onurlu sembolleri olan gazilerimizi ziyaret etti.